Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition ee, bölüm yedi mi? Bölüm yedi olması lazım. Ee, devam ediyoruz. Ee, bu bölümde e, ne yapacağız? Şimdi benim en ufak bir fikrim yok. En son geçen videoda bunları ekmiştik. Evet. Şimdi savaşa çıkacağız bu bölüm ama önce zırh yapmamız lazım kendimize. Ve ok toplamamız lazım. Hayır. Heh. Vay namussuz. Bu bölümde koyun ve inek çiftliği kuracaktık. Onu da hatırlatayım şimdi. Ha şöyle. Şunları toplayalım. Ne yapıyorsun zilli? Tamam. Burada neler varmış? Oha. Ben buraya girerim. Her neyse, ondan önce bir sabah olmasını. Şu tepesine şu fazlalık ne, neden olmuş onu ben de bilmiyorum. Oha. Şu şu. Ee, dur şimdi. Girelim önce bir eve. Şurada yatalım. Al işte. Burada yatalım o zaman. Burada yaratık yok ki, buraya gelemez yaratıklar. Terbiyesiz.
Heh. Oh be, sonunda yaptık. Evet arkadaşlar. Ee, esas oyuna şimdiden sonrasına başlıyoruz. Ee, hazır oyuna başlamışken şimdi söyleyeyim. Ee, bu bölümde bir önceki bölümde olmayan bir şey olacak. Ee, o da bu bölümü yok lan. Bu bölüm yine otuz dakika olacak tabi de her Minecraft bölümünün olduğu gibi. Bu olmuş. Toplayalım. Onu koyalım. Tamam. Ee, şimdi önce bir e, elimizi önce bir tabii ki de trap kurup, yani tuzak kurup hmm, neydi? İnek yakalamak. İlk önce yapacağımız iş bu. Neden diye soracak olursanız ilk önce sen de mi geliyorsun? Yazık. Çiftlikte yapacağım tabii arkadaşlar. Yapmayacağım değil. İnek. Gel. Oha. Tamam. İki tane daha aldık. Ee, şimdi güzel domuz da böyle çağırabiliyorsun.
İşin el sanatlarıyla
Bakmıyor bile namussuz.
bölümü bitirdikten sonra kendi mesleğim üzerine yüksek çalışmalar yapmıştım. Bu peki senin el sanatlarında
Yüne hiç ihtiyacımız yok aslında. Biz şu yavruları toplayalım. Gel.
daha fazla şekillendiriyor.
Siz gelmeyin.
Özellikle yerleşim var Selçuk köyünde. Sadece köyde değil, e, bu bölgede öyle. E,
Şunları bir boşaltalım şuradan. Sana yok. Gelin. Tavuk da almam lazım. Tavuk sen de gel. Tavuk seedlere geliyordu. Tamam seni de keseriz, sıkıntı değil. Gelin siz de. Lan gelsenize.
İnek. Ha tamam. Ben bulurum bunları yine buradan. Çiti almam lazım. Şu ee, şimdi öncelikle sol tarafa kuralım çiftliği. Ya da yok lan, evin içi hiç olmaz. Yer yok zaten. Ben buraya zor sığıyorum. Onları nasıl buraya sığdıracağım değil mi yani? Şimdi çit almam lazım önce.
Deri işlemeciliği, Bomboş deriye e, Allah kelamı
Evet. Ee, elimde zaten var günden. Başka tahta mahta var mı? Yok. Neyse iki tane çit koyarız bunların da yuvalarına.
Tabii bu da
Hmm, burası tarla.
E, bu ilgiden dolayı da iki tane sergi açtı.
Nereye koysam onları? Şuraya koyayım, hemen evin arkasından çıkış da yapabilirim.
Bunun sonucunda sağ olsun e, Kaymakamlık e, Bakanlığı bana e, teşekkür belgeleri verdiler.
Heh, götoş. Tamam, burayı süslendiririm.
Bu sergilerden dolayı. E, daha sonra Ankara'da Kocatepe Camii'nde Diyanet İşleri Başkanlığı, Sosyal Kültürel İçerikleri Daire Başkanlığı.
Önce bir şöyle döşeyelim. Büyüklüğü şu kadar olsun.
Burası bir sergi e, açmayı planladı ve bizlerle iletişime geçti.
Hadi hadi.
E, bizlerden eser istedi. E, yüz yirmi beş tane eser Ankara Kocatepe Camii fuar alanında sergilendi.
Ben kuzu da getireyim buraya ya.
Oralarda yapmış olduğu eserler sergilenmiştir. Buralarda bizim yolumuzdan
Şimdi altını döşeme vakti.
tabii ki
Ayrıca kapı deliği açma vakti.
bizlere
Tam da yatağın olduğu kısma denk gelmiş. Hadi bakalım. Güzel olur inşallah. Bu bölümde böyle e, tarlacılık vesaire öyle geçecek yani.
kapsamında İmza Mahallesi İlköğretim Okulu'nda
Bu bölüm büyük ihtimalle yine hmm, tarlacılık demiş. Bu sefer hayvancılık oluyor.
devam ediyor.
Doğru. Ya aptallık diyecektim. Ben almıştım elime.
Yenice'de merkezde bir sergi açmayı planlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere e, her gün en az iki tane en az video koymaya çalışıyorum. Oğlum niye konmuyor lan? Ha, şöyleymiş. Ee,
Özel
Yani kanalımı takipte kalırsanız sevinirim. Ee, çünkü en az her gün iki tane. En az bakın iki tane video koyuyorum yani. İlla şey olur.
Yaparken çocuklar
Gelir yani size, e, size demişim video. Ama ben buraya niye şey yapmadım acaba?
çocuklara aslında sabrı öğretiyor. Yani çocuklar sabretmeyi öğreniyor. Onlar bir an önce
Şöyle kendime yol yapaydım buraya. İyiydi.
ama bu yavaş yavaş kademe kademe olan bir şey.
Tamam öyle yapayım.
Ama buradaki çocuklara ve arkadaşlarıyla yaptığımız işlerle
Hiç uğraşmaya gerek yok. Buradan gelirim.
sabrı öğrenen çocuklar daha keyifli oluyorlar ve anne babaları ilişkileri de çok daha güzelleşiyor.
Öyle toplarım. Tamam. Şimdi şunu açıp
Ailenin keyifli ve çocuklarla aktivite. Önceden
o kalsın. Ee, çünkü oradan geçeceğiz hayvanları.
çocuklarını
Gelin bakalım.
çocuklarını
Oha yavru ne çabuk büyümüş lan.
çocuklarını gördükten sonra çocuklarda bir cami hevesi yapıyorlar.
Bir dakika senin yavrunu alacağım ben.
Çocuklarını cemaat olarak da destekli bu da güzelce laflar götürüyor. Şimdi burada hocamızın vermiş olduğu e, çerçevesinde öğrencilerin kendi bireylerini
Heh, gel. Tamam. Öyle sakin. Giderken suya düşmeyelim. Yavrusu da geliyorsa her şey şu anda süper gidiyor. Geliyorsunuz değil mi? Hem de ikisi de ya. Oha. Çabuk yetişin hayvanlar. Hava kararıyor. Hey. Möğletme möğletirim. Ayrıca süt yetiştirmek için de yani hayvancılıkta yine o da zaten. Gelin şuradan. Zaten size ihtiyacım yok. Siz niye geliyorsunuz ki? Ha sizi çiftleştiririm. Doğru. Büyük bir tane daha inek bulsaydık İyiydi. Bakın burası sizin yeni eviniz. Ee, hemen girsinler. Ha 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 ha. Kandırdım sizi.
Ben sizi çiftleştirecektim değil mi? Doğru. Esas inekleri çiftleştirmem lazım. Büyük inek lazım bize. Ben sizi çiftleştirip ne yapacağım? Yüne ihtiyacım yok ki.
Biliriz yani
Evet, yüne ihtiyacım yok.
önemli bir günümüz bugün. Kısaca Ramazan ayında
Size ihtiyacım var.
daha sonra sahur gelişiyle
Bak bunu kazacağım. Önüme gelirsen dayağı yersin.
gerek uğraştığım arkadaşlarıyla e, gerekse köydeki halkla iletişimimle e, camimizi daha sıcak bir hale getirdik.
Çık şuradan.
Sıcak bir haline getirdik.
Gel.
Bu alkışla e, bunu bağlayabiliriz. E, tabii bu da beni çok onurlandırıyor ve gururlandırıyor.
Tamamdır. Bu işi de böyle hallettikten sonra şimdi düzenlemeye geldi sıra. En zor olan şey de bu. Arkadaşlar ee, kanal pek fazla uğrak bir yer değil. Bildiğiniz üzere. Yani çok fazla görüntülenme olmuyor. Gören olmuyor. Bunun sebebini ben şöyle düşündüm. Profil fotoğrafım yok benim, biliyorsunuz. Bu fotoğrafı koyacağım en kısa zamanda. Yeni Photoshop uygulamaları falan da yükledim. Ee, güzel şeyler ortaya çıkacak diye umuyorum. Profil fotoğrafını da koyduktan sonra
İki tane sevgili var.
e, işler inşallah tabi daha kolay olur. Evet, bugün e, Uğur yanımda değil, kuzenim kendisi. Bu bölümde maalesef yanımda değil, tavukları çiftleştireceğim.
İftar vaktindeki çevrilmez.
Ee, bu arada
Oruçlu aracımızın
hmm, bakayım bir saniye, beş tane olmuş. Ne diyeceğimi unuttum, kusura bakmayın.
geri çevrilmez. Ha biz de akşam birlikte Fırat
Yumurta. Şimdi aşağı bir tane de şey
o da bize ondan sonra namazımızı, niyetini kılıyoruz. Namazı kıldıktan sonra bahçe.
al işte ya. Siz çıkamazsınız. Ben bir tane daha inek alıp geleceğim. Yok, alıp gelemeyeceğim. Nedeni ise yanıma. Ya oğlum bir defol git lan. Küçücük boyum var, türlü türlü huyum var zaten. Oha. Ben dört tane almamıştım. Evet. Ee, burada tarlacılık yine ilerlemede.
Onlardan bahsediyoruz.
Ha, üstüne zıplayınca gidiyormuş.
Böylece köy halkıyla
Çok güzel. Oraya ekemiyoruz artık.
ben onların
Çok müte-, mükemmel oldu.
Masumlar
Ben de zıplayınca gelmiyor diye seviniyordum.
yardımcı oldu.
Yani şimdi inek toplamam lazım benim bu saatte.
Fazla aramızda kaynaştı.
Sen gelir misin acaba buna?
Yıllardır bizim imamlarına vakıf katıldı.
Peki ya buna?
iki bin on iki yılından sonra e, camimize
Sen buna geliyor musun?
geldikten sonra cami imamlarına
Sen havuç yiyordun değil mi? Doğru. Bunlar havuç yiyor.
yıl önce e, cami imamlarına sadece camilere gelip ezan okumak, namazlar
Pardon, elim şeyin üstündeymiş.
devam ettiklerine karar verildi. Geldikten sonra bir baktık köyümüzde imamların sadece camilerde namaz kılmayla görevli
Ulan yine bir anne oğul. Yakaladım ikinizi. Gelin sizi çiftleştireceğim. Oğlum.
Peygamber'in
Çabuk gelin. Acaba istemiyor musunuz? Ha, bunu atayım mı denize? Demek ki siz o kadar yavaş geliyorsunuz ki. Galiba siz istemiyorsunuz ha? Atayım bunu. Beni çaktırma. Tüydüm yine. Evin içinden geçireceğim sizi. Gelin. Mükemmel. Şu Arap evinden geçireceğim sizi. Hadi lan. Hadi hadi çabuk ol. on yedi dakika olmuş bile. Ne çabuk geçiyor zaman var ya.
köydeki
Hadi.
camiler
Hocamız sayesinde Kur'an-ı Kerim'i öğrendim.
Maalesef örümcek geliyor.
Aşkı doğdu. Ve çok güzel bize dersler veriyor ve bunun her verdiği derste gerçekten kendimi çok geliştirdim. Hatalarımı düzeltmeye çalıştım. Şimdi Can Peç'e Kur'an-ı Kerim'i daha hızlı okumak hedefi ve onunla beraber
Hadi.
istiyorum ve bunu canı gönülden istiyorum. Çünkü o bana gerçekten bilgi ve kuvveti verdi.
Bunun öncesi köyümüzde e, aslında toplumun lideridir.
Gel.
Yani sosyal kültürel faaliyetlerde bulunması gerekiyor.
Oğlum niye gelmiyor? Geri zekalı.
Gerekiyor.
Gel şuradan gel.
Biz de elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz inşallah.
Oğlum bütün gece uğraştık lan.
Ee, kolay
Lan. Ha aferin buradamışsınız. Ödüm patladı var ya yoksunuz diye.
Hem dersler, hem sosyal kültürel olarak hem bu işleri öğrenmesi açısından bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Gel buraya. Diğer inek. Hoppala. Durun şimdi. Çiftleştirme yapacağım. Sen de gel. Lan. Nasıl vereceğim ben bunu? Anlayamadım. Heh. Oldu. Bir de sana. Öpüş. Tüt tüt tüt. Üç tane yavru var. Süper. Şu an hayvancılıkta geliştik resmen. Şimdi seedler nerede? Ha, varmış zaten bizde. Niye burada gözükmedi? Ha buradaymış tam. Ben daha yeni görüyorum.
Sanatlarıyla uğraşmak.
Tamam şimdi ee, biraz da tavukçuluk yapalım değil mi yani şimdi?
Sadece
Madem inekler var orada.
çekmek bizim için büyük bir mutluluk.
Galiba ben oraya bir tane inek. Bunu keseceğim.
Ben de böyle gördüğüm için, yani bu işlerle uğraştığımda camiye daha fazla insanın rağbet ettiğini gördüğüm için ben de kendimi doğru yolda olduğumu hissediyorum.
Hadi.
Bu işleri erken ertelemek, özellikle eski yazı yazmak ve veli yerine tavşan fotoğrafı götürmek özellikle bu işleri öğretmek istiyorum.
Tavukları toplayacağım şimdi.
Eğitimde bir faydası yok da sanatlarıyla uğraşmaya devam ediyorum.
Gelin. Bayağı tavuk topladım. Bunlar şimdi benim oraya yumurtlayacaklar. Bu bölüm içerisinde şey yaparız da artık. Ee, bizim hayvanat bahçesi midir nedir onu genişletiriz de. Dur şunu yiyeyim hemen. Lan hepiniz kaçtınız mı? Üç kişi misiniz? Lan diğerleri ne çabuk kaçtı. Toplayalım diğerlerini de. Gel buraya.
Kapıyı da bana güvenmeden
Bir sürü lazım bize, bir sürü. Tamam, bir tam bir sürü oldu. Böyle yavaş yavaş gideceğim derken yirmi bir dakika olmuş. Size ayrılan sürenin, yani bana ayrılan sürenin size demişim. Sizin daha çok zamanınız var ya. Lan gel buraya gel. Ee, bana ayrılan sürenin sonuna gelmek üzereyim. YouTube'a malum yavaş yükleniyor. Uzun sürüyor. Zaten şarjım da az. Şarj olurken yüklenir videolarda. Oğlum gelin lan. Gel gel. Siz böyle bekleyin ordu. Gel.
Babacan'la yakında T R T bir'de.
Yaklaştık mı? Siz de ne yavaşmışsınız yahu. Siz içeri girersiniz, akıllı hayvansınız siz. Gel gel.
Brainstorming hücrenin
Abi sizi de mi öyle yapacağım? Gel madem gel. Lan gel gel.
Oo,
Evin içinde hiçbirinizi görmeyeyim ha. Ona göre. Ben sizi sonra getiririm.
Vestel oluyor, Vestel oluyor. Daha verimli ve doğalların
Gel buraya aptal. Evin içine girdin demek ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle oyun oynarken dalınca bazen konuşmayı unutuyorum. Hmm, bu yüzden çok özür diliyorum.
Lazerden inanılmaz
O istese oradan kaçar. Sana bir tane eş bulak.
kendi üzülemedi.
Burası da çok daraldı.
Lazer Smart L T V sadece bin yüz doksan dokuz lira.
İki hayvan büyümüş. Bir tanesi gelişmiş. Kafası büyümüş.
Elli beş yılın için Rotax
Onana.
Salon takımı dört bin dokuz yüz seksen beş T L, Nimet Odası dört bin altı yüz yetmiş T L. Rotax.
Evimin yanı olmaz. Aferin. Aferin. Böyle bana toprak kazandıracaksın. Gel lan buraya. Gel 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 gel.
Fatura sinyalde yaşamak istemiyorsanız sizi de Turkcell'e bekliyoruz. Akıllı faturayla paketiniz için satın alın. Siz isterseniz devam ediyor. Sürpriz fatura ihtimali ortadan kalkıyor. En ailesi Turkcell'e liradan başlayan paketlerden size en uygununu seçin.
Hadi in çabuk.
Faturanızın ne kadar geleceğini önce
Ee, evet arkadaşlar. Böylece bir bölümün daha sonuna ulaştık.
Halkbank'tan en
Hadi gel.
erken gelen bayram kredisi. Premium şeker grubu kampanyası ister bayramda tüm
Oğlum gelsenize lan.
ister misafirlerinizi yepyeni koltuklarda ağırlayın. Ya da toplayın istediğiniz herkesi bir zamanda planladığınız tatile çıkın. Halkbank'tan yüzde sıfır nokta doksan dokuzdan başlayan faiz oranları
Gel şuraya.
elli bin liraya kadar erken gelen bayram kredisi. Bayramın en güzel hediyesi. İsteyin yeter.
Gel gel.
Kardeşim, güzel insan. Atma. Parası etrafına, yol kenarına atma. Şu canın güzelliği.
Evet.
Hepimiz güzel
Harika bir içeri sokma planıydı.
geleceğe.
Ha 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 ha. Hepsi içeride. Hepsi. Yip. Sana bir tane verdim. Sana bir tane. Tamam, çocuk oldu. Sana bir tane.
Mutlu bir bayram tüm kamu özel sektör çalışanları ve sıfır doksan dokuzdan başlayan geleneksel bayram kredisi bakım.
Sana da bir tane. Hayır. Bir de sana verelim. Aa, boşuna gitti. Bu da hoşuna gitti ha. Her neyse. Ee, bu bölümün daha sonuna geldik. Bu bölümde e, gördüğünüz gibi hayvan tarlası yapıp evi düzenledik. Hayvancılık. Hayvancılık. Evet arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna geldik. Ee, bir sonraki bölümde de hayvanlardan ee, anam nereye attık lan biz onu? Hayvanlardan topla, toplayacağımız, ineklerden toplayacağımız etlerden e, yemek yapacağız. E, zırh yapacağız. Bir tane zırh setimiz var, o da zaten bir tanecik. E, başka ne yapacağız? Tavuk yumurtaları toplayacağız. Burada atacağız. Bakalım hangisinden yavru çıkacak. Tavukları üre-, üre-, üreteceğiz. Üreyen tavukları da kesip yiyeceğiz. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.